Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Duranoğlu. Bugün sizlerle birlikte erkenden kalkıp süper bir kahvaltı yapmaya karar verdim. Kahvaltımın ana maddesi avokado. İçerdiği yüksek lif oranı ve tabii ki de doymamış yağ asitleri sayesinde kalbimizin dostu, metabolizmamızın dostu ve bağışıklığımızın dostu bir besin. Çoğumuz için antin kuntin bir meyve ya da sebze olarak gelebilir. Ya da tüketilmesi zor, acı tatlı, güzel bir tadı olmayan bir şey de olabilir. Ama kesinlikle çok faydalı bir besin. Peki ben nasıl tüketiyorum? Ona geçelim. Ve malzemelerimiz. Çok az malzemeyle süper bir kahvaltı. Avokado, yumurta, 2 tane karabuğday patlağı, bir diş sarımsak, baharatlar ve zeytinyağı. Önce yumurtamı haşlayarak başlayacağım. Kabuklarını sakın atmayın, çok güzel nemlendiricidir. Tarif arasında kısa bir bakımda fena olmadı. Yeşil çayımı ben organik olarak alıyorum. Sallama çaydan daha güzel ve daha yoğun bir tadının olduğunu düşünüyorum. Size de bunu öneririm. Her sabah bir kupa yeşil çay ile bütün güne enerjik başlıyorum.
Bu kahvaltıya her yaptığımda gerçekten çok bayılıyorum. Yine her zamanki gibi çok lezzetli olmuş. Umarım siz de yediğinizde ya da yaptığınızda çok beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.